Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Tomruk sarımı başladı yine. Böyle. Şöyle kolibamız bitmiş bulunuyor. Evet. Emin amca bitirdi kolibayı. İsmail abi. Evet, burada ateşin başında ısınıyor arkadaşlar.
Çay bardağı mı su bardağı mı?
Çay var.
Çay bardağı. Bir de su bardağı getirir misin?
Niye? Altı var mı?
Bir çay bardağı, iki su bardağı.
Çay bardağı bir su bardağı.
Bir çay bardağı, bir su bardağı.
Oğlum bunlar ormancılar için Eyvallah.
İbrahim abi patlamaz mı?
Vallahi patlasa da içeceğim, çatlasa da içeceğim.
Abi.
Buradayım.